Merhaba. Hikayemdeki isimler tamamen değiştirilmiştir ve bazı yer isimleri ise hiç verilmemiştir. Tamamen kendi güvenliğim açısından. Bu satırları dünyanın herhangi bir ülkesinden yazıyorum. Yaşadıklarım ve yaptıklarım çok kötü şeylerdi. Sanki bunları yapan ben değildim. Başka birileri beni kontrol altına almıştı ve olaylar istemediğim bir şekilde cereyan etti. Sonuç olarak kendimi burada buldum. Şu anda yaşadığım ülkenin vatandaşlığını almış durumdayım. Türk vatandaşlığından çıktım. İsmimi de değiştirdim. Kimsenin beni bulma durumu yok. Yetimhanede büyüdüğüm için arkamda bir aile bırakmadım. Akrabam varsa bile ben hiç tanımıyorum. Hikayem iki binli yılların başında geçiyor. Bunları neden anlattığıma gelince tamamen içimi boşaltmak ve psikolojik olarak rahatlamak için. Anne ve babamı hiç tanımadım. Nereden nasıl geldiğimi hep araştırdım ama bir türlü bulamadım. Elimde neredeyse hiçbir ipucu yoktu. Yıllarca boşu boşuna araştırma yaptım ama sonuç alamadım. Devletimiz beni bebekken sahiplenmiş ve elindeki imkanlarla bana sahip çıkıp belli bir yere kadar getirmiş. Daha sonra yetimhaneden ayrılıp birkaç arkadaşımla beraber hem liseye giderdik hem de çalışırdık. Kıt kanaat bir şekilde geçinirdik. Ev kirası ve mutfak masraflarını anca çıkarırdık. Bu şekilde hayatım devam etti. Sonra üniversite sınavı falan derken bir bölüm kazanıp üniversitede okumaya hem de çalışmaya başladım. Türkiye'nin sayılı üniversitelerinden birinde arkeoloji bölümünde okuyordum. Arkadaşlarımla, hocalarımla çok iyi anlaşırdık. Belki de hayatımın en güzel çağlarıydı. Okulumuzda günlerimiz keyifli şekilde devam ediyordu. Gel zaman, git zaman derken son sınıfa gelmiştim. Bir gün hocamız beni üç arkadaşımla beraber yanına çağırdı. Gelin gençler dedi. Sizinle beraber ülkemizin en güzel yerlerinden birine gideceğiz. Sadece beşimiz için özel bir görev olacak bu. Araştırma yapabilmek için devletle bazı yazışmalar yaptım ve gereken izinleri aldım. Önümüzdeki birkaç gün içinde kendinizi hazırlayın. Araştırma yapmak için iznimiz gelecek. Çadırlarınızı, eşyalarınızı hazırlayın. Kısa zaman içinde gideceğiz dedi. Vakit geldi. Hocamızın arabasıyla beraber o şehre doğru gittik. Yolda giderken hocamız bize araştırma yapacağımız yer ile ilgili bilgiler verdi. Birazcık konunun dışına çıkarak araştırma yapacağımızı, bu yerde büyü olabileceğini ve çok dikkatli olmamız gerektiğini söyledi.
Bu durum bizi biraz heyecanlandırmıştı. Tabi ayrıca tedirgin de olmuştuk. Hiç mola vermeden o şehre gittik. Şehre girdik. Hocamız on dakika kadar beni bekleyin. Bir görüşme yapıp geri geleceğim dedi. O arada hoca biraz tuhaf davranmaya başladı. Yaklaşık on beş dakika sonra geri geldi. Arabaya geçti ve gideceğimiz yere doğru sürmeye başladı. Arabayı bir yere bıraktık ve kalan yolu yürüyerek gidecektik. Arazi elverişli olmadığı için böyle yapmalıydık. Hepimiz sırt çantalarını alıp o tarihi mekana geldik. Devlet tarafından gizlenmiş bir yerdi burası. Kitaplarda yazmaz. Sadece orada yaşayan halk bilir. Nenelerin ve dedelerin torunlarına anlattıkları bir yermiş burası. Hocamız hemen buraya kamp kuralım dedi. Zaten akşam olmuştu. Bayağı da bir yorulmuştuk. Telefonlara baktık. Çekmiyordu. Hocamız sabah erkenden işe koyulalım dedi ve uyumaya başladık. Uyumadan önce arkadaşlarımdan biriyle gizlice ve sessizce konuşmaya başladım. Diğerleri uyuyordu. Ona, hoca sanki bizlerden bir şey saklıyor gibime geldi. Bu dağ başında neyi araştırabiliriz ki dedim. O da yasal izin vardı. Görmedin mi? Mutlaka burada tarihi bir şeyler var dedi. Bu adam gelirken büyü falan olabilir demişti. Başımıza iş almayalım. Bu tarz şeyleri hiç sevmem ben dedim. Hadi şimdi uyuyalım. Sabah ne olacak anlarız. Fazla zorlamayalım. Ne olacaksa göreceğiz zaten dedi ve iyi geceler deyip yattı. Ben de uyumaya çalıştım. Herkes uyuyordu ama nedense benim uykum kaçmıştı. Bir sigara yakıp etrafı izlemeye başladım. Arka tarafımda birinin yürüdüğünü hissettim. Hemen dikkatimi o tarafa verdim. Bir hayvan olabilirdi. Dikkatlice baktım. Bir şey göremedim. Mağaranın içinden bir çocuk sesinin geldiğini hissettim. Buna emindim. Hemen yanımdaki arkadaşı uyandırdım. Oğlum çabuk kalk dedim. İçeride bir çocuk var herhalde. Yahu git yat, uyu, başka bir şeydir dedi. Sabaha kadar gözümü bile kırpmadan etrafı dinledim. Başka sesler duymamıştım. Aslında biraz korkmuştum. Sabah kalktığımızda hoca beni ve bir arkadaşımı şehre gönderdi. Birkaç malzememiz eksik. Onları alıp gelin. Sizi bekliyor olacağız. Hep beraber içeri gireriz dedi. Arabaya kadar arkadaşımla beraber gidip arabayla şehre indik. İstedikleri malzemeleri aldık ve kahve gibi bir yerde çay içip bir şeyler atıştırdık. O arada masadaki gazete dikkatimi çekti. Yerel bir gazeteydi bu. Bir tane çocuğun kayıp haberi büyük puntolar ile üçüncü sayfada gözüküyordu. Göz ucuyla resimlere bakıp oradan uzaklaşıp tekrar kamp yerine doğru yola çıktık. Arabayı bırakıp yürüyerek kamp yoluna geldik. Hocamız hadi ufaktan içeri girip bir keşif yapalım dedi. İçeriye doğru hep beraber ilerledik. Hocamız diğer arkadaşlara bir yer gösterdi.
Ve orayı narin, dikkatli bir şekilde fırçayla yavaş yavaş kazın dedi. Kendisi de benimle beraber mağaranın içine doğru ilerledi. Hocamız bana çok dikkatli olmalıyız, her yere didik didik bakalım dedi. Ben de olur ama neden diğerlerini orada bıraktık dedim. Orada bir fosil kalıntısı var. Onlarla ilgilensinler. Daha sonra biz de katılacağız onlara dedi. Hocadan iyice şüphelenmiştim. Fenerimle baktığımda kayanın dibinde birkaç tane akrep olduğunu gördüm. Bir şekle, sembole benzer bir işaretin üzerinde geziniyorlardı. Hocaya bir şey söylemeden yoluma devam ettim. Hoca da orayı fark etmişti. Bana bir şey fark ettirmeden hadi arkadaşlarının yanına gidelim. Onları yalnız bırakmayalım dedi. Ve kendince bir tebessüm oluşturdu yüzünde. Bu işte başka bir şey vardı diye geçirdim içimden. Artık hocaya hiç güvenmiyordum. Arabayla gelirken büyüden de bahsetmişti. Bekleyelim bakalım neler olacak dedim. Arkadaşlarımın yanına gittik ve nedir durum diye sorduk. İnceden toprağı fırçalamaya başlamışlar ve bizi bekliyorlardı. Hocayla beraber biz de onlara katılmıştık. Akşama kadar titiz bir şekilde çalıştık. Aklım hep o akreplerin üzerinde dolaştığı işaretteydi. Hoca da orayı fark etti ve bana hiçbir şey söylememişti. Şeytanlık var bunun içinde diye düşünmeye başladım. Gece olunca kurduğumuz çadırların etrafında ateş yakıp bir şeyler yiyorduk. Hocamız ben şehre ineceğim. Siz beni beklemeyin. Uyuyun. Sabaha işimiz çok dedi. Ben yiyecek ve içecek bir şeyler alacağım. Birkaç da telefon görüşmesi yapmam gerekiyor. Biliyorsunuz telefonlar çekmiyor dedi. Biz de uyumaya başladık. Tabii ki ben uyumuyordum. Hocadan iyice kıllanmıştım. O arada mağaradan sesler geldiğini duydum. Birileri sanki taşlara vuruyordu. Çadırdan çıkıp bir sigara yaktım ve pür dikkat o tarafa doğru baktım. Bir anda ortalığı bir sis kaplamıştı. Usulca mağaraya doğru yürümeye başladım. Tam mağaranın içine girecekken bir yarasa topluluğu bana saldırmaya başladı. Oldukça fazla yarasa vardı. Hemen oradan çadıra koştum. Neydi o dedim. Çadıra girip uyumaya çalıştım. Sadece birkaç dakikalığına içim geçmişti. O ara mağaranın içindeki işaretin önüne geldim. Ve tam işarete dokunacakken kahvede çay içerken yerel gazetede gördüğüm kayıp çocuk bana sakın oraya dokunma. Benim gibi sen de kaybolursun. Kimse seni bulamaz. Sakın dedi. En son söylediği sakın kelimesi mağarada yankılanmaya devam etti. Kendisi de bir anda kaybolmuştu. Ama ses hala yankılanıyordu. O arada bir ses duymamla hemen gözlerim açıldı. Birileri yürüyordu. Hemen çadırı aralayıp oradan baktım. Hocamız ve yanında bir adam vardı. Önce öbür çadırı kontrol ettiler. Sonra bizim çadıra doğru geldiler. Ben de hemen uyuyor numarası yaptım. İçeriği açıp baktılar. Tamam hocam, uyuyorlar dedi bizim hoca.
İkisi dışarıda konuşmaya başladı. Gizlice onları dinliyordum. Hocam, işareti buldum. Çocuklar uyurken onları oradan çıkaralım dedi. Hocamızın hoca diye hitap ettiği o adam, tamam ama çok sessiz olmalıyız. Ben tılsımı bozacağım. İnşallah kalabalık değillerdir. Bir ya da iki tane ise bu işi evelallah hallederiz. Al kazmayı küreği gel. Çocuklar uyanmaz umarım dedi. Merak etme, uyanmazlar. Bütün gün onların pestilini çıkardım. Bir daha kontrol edeyim yine de dedi. Tekrar uyku moduna geçtim. Hoca çadırın içine baktı. Beni ve arkadaşımı uyurken gördü. Sonra mağaraya doğru gittiler. Her şeyi duymuştum. Çadırı ufaktan aralayıp bakmaya başladım. Acaba arkalarından gitsem mi diye düşündüm. Tılsım demişti. İçeride tehlikeli bir şey olabilirdi. O adam da büyük ihtimalle bir büyücüydü. Zamanında bu tarz hikayeler duymuştum ve de bazı kitaplar okumuştum. İçeride büyük ihtimal cinler vardı. Muhtemelen yüklü bir miktarda da define vardı. Çadırın arkasından arka arkaya sigaralar yakmaya başladım. Gözüm bir yandan da mağaranın girişindeydi. Yaklaşık iki saat sonra geri döndüler. Hemen tekrardan uyku moduna geçtim. Hocamız çadırları yine kontrol etti. Konuşmaya başladılar. Yarına bu işi halledeceğiz. Sen öğrencilerden kimseyi oraya sokma. Kazdığımızı anlamasınlar. İçerideki koruyuculardan bir tanesi sıkıntı çıkardı. Onunla tekrar anlaşmaya çalışacağız. Eğer olmazsa mecbur onu yakacağım. Başka çare yok dedi. Yoksa altın heykelcikleri ve o altın tacı alamayız. Muskayı sabah olunca çıkar. Hadi şimdi beni bırak. Biraz uykusuz kalacaksın ama buna da katlanacaksın dedi. Hocamız da olsun hocam, olacak o kadar artık dedi. Bütün her şeyi duymuştum. Bizim hoca onu bırakmaya gitti. Ben de dışarı çıktım. Mağaraya doğru baktığımda içeride mutlaka bir şeyler olduğunu anladım. Şehirden ezan sesleri duyulmaya başladı. O arada sis yavaştan kayboluyordu. Hoca gelene kadar düşünmek için vaktim vardı. Ne yapabilirim diye zihnimi kurcalıyordum. Altın heykellerden ve taçtan bahsetmişlerdi. Onları oradan alıp zengin olacaklardı. Bizi de buraya arkeolojik kazı diye getirip bir nevi kullanıyordu. Devletten de izin almıştı. Yasal bir çalışma gibi görünecek. Elini kolunu sallayarak buradan gidecekti. Hava iyice aydınlanmıştı ve hocamız gelmişti. Elinde kahvaltılık malzemeler vardı. Günaydın gençler. Sizlere kahvaltılık bir şeyler aldım. Hadi beraber kahvaltı yapalım. Vakit kaybetmeden işimize dönelim dedi. Tamam hocam dedik. Hocaya kahvaltıdan sonra şehre inebilir miyim dedim. Birkaç telefon görüşmesi yapmam gerekiyor dedim. Olur dedi. Ama çabuk git gel, oyalanma. Hemen arabaya binip şehre gittim. Arkeoloji bölümünde okuduğum için bayağı bir tanıdığım olmuştu. Ayrıca yetimhanede büyümüş olmak da bazı esrarengiz işler yapan insanları tanımama vesile olmuştu.
Bu yüzden telefon rehberimde çeşitli numaralar vardı. Hemen birkaçını aradım. Elimde kıymetli bir şeyler var dedim. Bunları sana getireceğim ama istediğim fiyatı alırsam sana satarım dedim. Aradığım kişi hiç sorun değil, parçaları getir görelim. Değerli şeylerse muhakkak istediğini alırsın dedi. Bu güzel bir haberdi. Çarşıdan bir tane ekmek bıçağı alıp eczaneye uğradım. Gazlı bez ve eter aldım. Kampa doğru yola çıktım. Hemen kazı yaptığımız yere oturup çalışmaya başladım. Hepimiz hiç durmadan çalışmaya devam ediyorduk. Adeta dizlerimiz ve ayaklarımız pert olmuştu. Hocaya belli başlı şeyleri bildiğimi belli etmemek için de olağanca gayretle çalışıyordum. Sürekli çökerek ve oturarak çalıştığımız için çok yorulmuştuk. Güneşin batışına yakın hoca tamam dedi. Yarın devam edeceğiz. Hadi yemeğe geçelim. Akşam olmuştu ve herkes yorgunluktan bitap düşmüştü. Ben de çok yorgundum ama uyumamalıydım. Başka çare yoktu. Hoca herkesi kontrol ettikten sonra hemen arabaya doğru ilerledi. Ben de bir yarım saat o sırada kestirdim. Yaklaşık bir saat sonra hoca tekrar geldi. Aşırı heyecanlıydım. Bizimkiler horul horul uyuyordu yine. Ayak seslerini duymuştum. Hocamız yanındaki o adamla çıka gelmişti. Hemen tekrar uyuyor gibi yatağıma uzandım. Çadırları kontrol ettiler ve daha sonra mağaraya gittiler. on beş dakika kadar çadırda bekledim ve içeriden bağırma sesleri geldiğini duydum. Çadırdan sessizce çıkıp mağaranın içine doğru gittim. Işığı görebiliyordum. Işığın tutulduğu yerde silüetler gözüküyordu. Korkmaya başlamıştım açıkçası. Bir fare gibi sessizce ilerliyordum. Yaklaşık yirmi yirmi beş metre kadar yanlarına sokuldum. Değişik sesler ve yankılanmalar devam ediyordu. Az sonra o büyücü tamam dedi. İkisini de yaktım. Anlaşmaya yanaşmadılar. Hadi şunları alalım dedi. Bunu duyunca ben de biraz gevşemiştim. Sessizce geriye adım atarak mağaradan çıkmaya başladım. Hemen çadırın içine girip bekledim. Bıçağımla çadırda on on beş santim büyüklüğünde bir delik açtım. Mağaraya giden yolu görüyordu. Yaklaşık bir saat sonra ikisi de hem heyecanlı hem de mutlu bir şekilde çadırın olduğu tarafa doğru geldi. Telaşlı ve aceleciydiler ama mutluluklarını da hissedebiliyordum. Ellerindeki torba gibi olan şeydekileri birazdan paylaşacaklardı. Tılsım bozuldu mu? Bize bir şey olur mu dedi bizim hoca. Merak etme, hiçbir şey olmaz dedi diğer adam. O sırada gazlı bezi alıp üstüne yoğun şekilde eter döktüm. Ekmek bıçağını belime sokup usulca arkalarından gittim. Önce hocamızın arkasından yaklaşıp ağzına ve burnuna bezi kapatıp bayılttım. Öbür adam beni görünce bağıracak gibi oldu. Hemen üstüne atılıp onu devirdim ve belimden bıçağı çıkarıp sakın ağzını açma, seni gebertirim dedim.
Kafasıyla tamam işaret yaptı. Zaten yaşı oldukça vardı. Biraz da minyon tipliydi. Saçından sürükleyip hocamızın yanına doğru çektim onu. Adama nerede parçalar dedim. Torbayı bana uzattı. Hepsini aldım ondan. Adama sorular sormaya başladım. Tılsım bozuldu mu? Bir sıkıntı var mı? Bana doğruyu söyle. Hocamızı bayılttım ama seni tanımıyorum bile. Doğrarım seni burada. Kimse de elimden alamaz dedim. Merak etme, sorun yok, hiçbir şey olmaz dedi. Boynunuzdaki muskalar tam olarak ne işe yarıyor dedim. Onlar korunmak için dedi. Yani bunu takarsam varlıklar bana bulaşamaz. Doğru mu dedim. Evet bulaşamaz ama ortada bir musallat yok. Merak etme zaten dedi. Bunu duyduktan sonra bezi yüzüne yasladım. Çok direnmedi zaten. Oracıkta bayıldı. Sonra ne olur ne olmaz diye boynundaki muskayı da alıp çantama koydum. Beze biraz daha eter damlatıp sırayla uyuyan arkadaşlarıma koklattım. Gidip tekrar o adama ve hocamıza da koklattım. Ne kadar geç uyanırlarsa benim için o kadar iyi olacaktı. Kampa doğru son bir kez baktım. Burada kimsenin telefonu çekmiyordu. Onlar uyandığında bakacaklar. Araba yok. Onlar şehre ininceye kadar ben bunları bozdurup saklanma moduna geçerim. Sonra çaresine bakarım diye düşündüm. Arabaya binmeden son kez baygınlar mı diye iyice kontrol ettim. O sırada arabaya doğru tekrar yürürken etrafta bir gölge hissettim. Kim var orada diye seslendim. Gölgeye doğru yaklaştım. Bu o kayıp çocuktu. Kampın etrafında geziyordu. Hemen muskayı çantadan çıkarıp boynuma geçirip oradan uzaklaştım. Gece yarısı da olsa benim adamı aradım. Geliyorum, paraları hazırla, vaktim yok dedim. O da buyur gel, çaresine bakarız dedi. Buradaki kısmı çok detay vermeden anlatmak istiyorum. O mağaradan çıkan ganimeti o kadar yüksek bir miktar paraya bozdurmuştum ki neredeyse sınıf atlamıştım. Alelacele ve hızla paraya çevirmem belki değerinin üçte birini almama sebep olmuştu ama bu para bile bir insana ömür boyu yeter de artardı. Daha sonra yurt dışında yetimhaneden tanıdığım bir dostumla iletişime geçtim. Yetimhanede beraber dayak yediğimiz, ceza olarak yine birlikte kış mevsimi soğuk suyun altına atıldığımız sağlam bir dostumdu. Ona durumu kısaca anlattım ve hemen paranın büyük bir kısmını ona yolladım. Sonrasında kaçak yollarla bir şekilde yanına gittim. Şu anda o ülkede yaşamaya devam ediyorum. Beni rahatsız eden, uykularımı falan kaçıran da olmuyor. Bazen yaptıklarım için pişmanlık duyuyorum ama bir kere yaşanan bu hayatta yine bir kere gelecek bu fırsatı tepmiş olsam sanırım daha pişman olurdum. Bu yüzden şu an gayet mutluyum. Hikaye bitti dostlarım. Başka bir hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.